Tavaf veya say yaparken kaç şavt yaptığını unutan kimsenin ne yapması gerekir? Kaç şavt yaptığına karar veremeyen kimse, mesela altı şavt mı yedi şavt mı yaptım diye tereddüt ederse, az olan sayıyı esas alarak tavafını veya sayini tamamlar. Hanefi mezhebine göre eğer bu tereddüt hac veya umre tavafında söz konusu olmuşsa bu tavafların yeniden yapılması gerekir. Ancak kişi bu konularda sık sık şüpheye düşen biri ise emin olduğu asgari sayıyı esas alır. Tavaf ve sayi tamamladıktan sonra şartların sayısında ortaya çıkacak tereddüde ise itibar edilmez. Tavafın şartlarının eksik yapılması durumunda ne gerekir? Hanefilere göre ziyaret ve umre tavafının ilk dört şavtı farz, kalan üç şavtı ise vaciptir. Dolayısıyla ilk dört şavtı yapmayan kimsenin tavafı geçersizdir. Tavafın üç veya daha az şavtını terk edene ise dem, yani koyun veya keçi kesmek gerekir. Veda, nezir veya başlanan kudüm tavaflarında şavtların tamamının veya çoğunun terk edilmesi halinde dem gerekir. Bu tavaflarda üç veya daha az şavtı terk edilmişse, terk edilen her bir şavt için bir fıtır sadakası verilmesi gerekir. Hanefilerdeki diğer bir görüşe göre ise kudüm veya nafile tavaflarda üç veya daha az şavtın terk edilmesi halinde hepsi için tek bir sadaka verilir. Bütün tavaflarda eksik kalan şavtlar daha sonra usulüne uygun olarak yapılırsa ilgili cezalar düşer. Diğer üç mezhepte ise farz, vacip tavafı yedi şavta tamamlamak farzdır. Aksi takdirde yapılan tavaf geçersiz olup mutlaka iade edilmelidir. Şafii ve Hanbeli mezhebine göre şavtları eksik yapılan nafile tavafın yeniden yapılması gerekmez. Yapılan şavtların sevabı alınır. Tavafta geri geri yürünmesi durumunda ne gerekir?
Tavafın tamamı veya çoğu geri geri yürüyerek yapılırsa iade edilmelidir. İade edilmezse Hanefilere göre bir dem, yani koyun veya keçi kesmek gerekir. Şafii mezhebine göre ise bu şekilde yapılan tavaf geçerli olmaz, yeniden yapılması gerekir. Bazı şavtlarda böyle yapılırsa bu şavtların iadesi yeterlidir.